Arkadaşlar merhaba, Ayarlı Edebiyat'tasınız. Bomba gibi bir denemeyle sizlerleyim. Bugün Hız Yayınları'nın AYT denemesini çözeceğiz. Yine orijinal sorularla, sınavda karşınıza çıkabilecek olan soru tarzlarıyla sizlerleyim. Lütfen notlarınızı güzel bir şekilde almayı, ezberinizi yapmayı ve konularınızı da tekrar etmeyi unutmayın. Başın dara düşerse Ayarlı Edebiyat'ı arayabilirsin. Altta beğen var, abone ol. Onlara tıklayarak da bize yardımcı olabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Kalbi size gönderdim. Kalp sende dursun. Gerektiğinde onu geri alacağım. Hadi bakalım hocam, denememiz başlasın. Bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez? Güzel bir soru. Körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin diye başladı. Çapraz uyak örgüsü kullanıldı. Öğretmenim çapraz uyak nedir? A, B, A, B'dir. Yani birinci ile üçüncü dize, ikinci ile dördüncü dize uyaklanacak. Göreceksin ilk dize her zaman A'dır. İkinci dizede uyak ortak olmadığı için B oldu. Aksin göreceksin benzerlik var. Tekrar A oldu. Yerinde ile derinde tekrar B oldu. A, B, A, B çapraz uyağı eledim. Lirik bir şiir. Lirik bir şiir nedir? Duyguların coşkulu bir şekilde anlatılmasıdır. Aşk, sevgi, ölüm konularında işlenebilir. Körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Mehtap, iri güller ve senin en güzel aksin. Sevgiliden bahsetti. Velhasıl oraya duruyor yerli yerinde. Tamam hocam, 10 numara bir lirik şiir var. Teşhis. Teşhis nedir? Kişileştirmedir. Körfezdeki dalgın su. Su dalgın olmaz. İnsana ait özellik insan dışı varlığı aktarıldı ve teşhisi yaptı. Redife bakalım şimdi. Redife. Göreceksin aksin. Hocam bunun kökü akis. Burada in kaldı. Bunu görecekten bölersin. Burada sin kaldı. Bir kere ortak ek veya kelime yok. Burada redif yok. Derinde yerinde. Bunu derinden bölsem, bunu yerinden bölsem, buradaki D ile ikinci satırdaki dizedeki D, bunlar nedir? Birer bulunma hal ekidir. Yani bunların yazılışları aynı ve görevleri aynı. O yüzden bunlara ne dedim ben? Redif dedim ve redifte gitti. Farklı kafiye türlerine yer verildi. Hocam derinde yerinde dedin, tamam. Burada ne kaldı şimdi bakın. Erin, erin. 4 ses benzerse burada zengin uyak var. Bir de 1 ile 3'e bakayım. Redif yoktu. Aksin göreceksin. K, S, I, N 4 ses. K, S, I, N 4 ses. O zaman bunlar da yine zengin uyak oldu mu? Oldu. Uyakla kafiye bu arada eş anlamlı. Farklı kafiye türleri yok. Çünkü sadece zengin kafiye var. Bu açıklamada boş bırakılan yere aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi getirilmelidir?
Hocam bana dörtlüğü verdi. Zaten açıklamasını da verdi. 10 numara. Daha ne olsun? Bu dizilerde Leyla ve Mecnun isimleriyle geçmişte yaşandığı varsayılan bir aşk hikayesi anımsatılarak, bakın anımsatma, diğer adıyla hatırlatma. Şimdi ben ne yapıyordum? Bak dikkat et. Telmih sanatındaki şu H'den hatırlatmanın H'sine gidiyordum. Telmih neydi? Hatırlatmaydı. Ne yaptı bana? Leyla ile Mecnun hikayesini hatırlattı. O zaman hüsnü talil güzel nedene bağlamaydı. Tevriye iki anlamlılık, irsali mesel atasözü kullanma, tecahül arif bilmezlikten geldi ve cevabım telmih yani hatırlatma sanatı oldu. Bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez? Güzel. Ahenk unsuru olarak redif kullanıldığı dörtlüklere bakalım şimdi. Aşkına, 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 telin, dilin, gülün. Hocam bunu telden, bunu dilden, bunu telden, gülden böldüğünde ün aşkına, in aşkına, bunlar yazılışları, görevleri aynı olduğu için redif oldu. Yarimiz olan, narımız olan, birimiz olan, imiz olan, ımız olan, imiz olan, bunlar yine redif oldular. O zaman redif var. Semai nazım biçimiyle yazıldı. Ben semai ile ilgili ne bilmem lazım? Semailer sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Semai'yi koşmadan ayıran fark zaten budur. Tamam. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hocam nerede semai? Yok ki. 11'li, 11'li ise bu olsa olsa koşma olur. Cevabım çıktı. Güzelleme neydi? Aşk, sevgi, kadın konularını işleyecekti. Tamam yarimiz falan var. Düz uyak düzeniyle kafiyelenmesi A, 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 B, sonra C, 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 B. Tamam, düz uyak oldu. Edebi sanatlardan mesela burada gibi var en basitinden. Gibi varsa teşbih var. Edebi sanatlar da var. Cevabımız B seçeneği. Bu beyitlerin gazelde yer alma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sırayı bana sordu. Şimdi bazı arkadaşlarımıza çok zor gibi gelebilir bu soru. Ancak çok basit bir soru arkadaşım. Mantığını kavraman lazım bakın. Gazeli nasıl biz sıralarız? A, A, B, A, C, A, D, A diye 5-15 beyit arasında oluşur. Tamam, güzel. Şimdi ne yapmam lazım? Bir kere benim gazelin ilk beytini bulmam lazım. Gazelin ilk beyti nasıl kafiyelenir? A, A. Tamam. Gül düştü, bu farklı. Hayran düştü, bu farklı. Bakın düştü düştü A, A. O zaman 3. beyit benim ilk beytim olacak. A gitti, B gitti, C gitti. D ile E kaldı. Şimdi benim yapmam gereken son beyti bulmak. Son beyti nasıl bulacağım? Son beyitte şairin mahlası yani takma adı geçer. O zaman ben burada bir ad arayacağım. Bak ne diyor? Rehi Mevlevi'de Galip. He, hangi Galip? Şeyh Galip, Hüsnü Aşk 18. yüzyıl.
O zaman ikinci beytim benim son beytim, yani üçüncü beytim olacak. Bu da gittiğinde cevabım E seçeneği olur. Halk şiirine özgü aşağıda verilen terimlere ilişkin açıklamaların hangisi yanlıştır? Halk şiirinden bahsetti, dikkatli olun. Semai, sevgi, doğa, güzellik gibi konuların işlendiği şiir türüdür. Hemen ekleme yaptık. 8'li hece ölçüsüyle yazılır, doğrudur. Varsağı bir kişinin kusurlarını ya da toplumdaki aksaklıkları eleştiren tür olup divan şiirindeki karşılığına hicviye denir. Tamam hocam, eleştiri hicviye var da varsağı nereden kusurları, aksaklıkları işlesin? Varsağı ne yapardı? Bre, hey gibi özellikle ilk dörtlükte ünlemler kullanılmasıyla semaiden ayrılırdı. Toplumdaki aksaklıkları eleştiren, divan karşılığında, divan edebiyatındaki karşılığı hicviye olan tür nedir? Tabii ki taşlamadır. Taşlama. Taşlama deyince de aklına Seyrani gelsin, cevabımız çıktı. Koşma, ayrılık, aşk, doğa konularını işler, doğrudur. Genellikle 11'li kalıpla yazılan, coşkulu bir söyleşinin hakim olduğu destanlar 11'li hece ölçüsüyle yazılırdı. Genellikle 4 dizeli, 7'li hece ölçüsüyle oluşturulan ve uyakları A, A, B, A, biz buna bazen A, A, X, A da deriz. Dizilişinde olan mani başta aşk olmak üzere çeşitli konularda söylenebilir. Bu da yine doğrudur. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bana şairi sorduğunda benim yine burada biraz uyanık olmam lazım arkadaşım. Eğer eser vermiş olabilir ya da anahtar bir ifade vermesi lazım bana. Bakacağım. Milli dil ile bir edebiyat meydana getirmek isteyen Anadolu şairleri arasında çok önemli bir yeri olan şair. O zaman demek ki bu şair dille ilgilenmiş. Bunu alacağım bir. Sonra 14. yüzyılda dedi. Durdum burada. Şimdi Fuzuli 16. yüzyıl, Şeyh Galip 18. yüzyıl, Baki 16. yüzyıl, Ahmedi ve Aşık Paşa 14. yüzyıl. Bakın iki seçeneğim kaldı. Devam ediyorum. Arapça ve Farsçaya karşı Türk dilinin güçlü bir savunucusu olan şair. Tamam. Garipname adlı eseri de var 10 numara. 12.000 beyitlik bir mesneviymiş. Dini ve tasavvufi öğütler de var bu eserde. Cevabım Aşık Paşa oldu. Ahmedi'nin İskendernamesi, Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'u, Baki'nin Şeyhülislam olmak istemesi ve Rindane gazelleri, Şeyh Galip'in de Hüsnü Aşkı önemlidir. Bu beyitlerin alındığı eserle ilgili hangisi söylenemez? Bakın beyit A, A, B, B, C, C gidiyor. Demek ki bunun nazım biçimi mesnevi arkadaşım. Çünkü bu şekilde kafiyelenen başka bir nazım biçimi yok.
Nazım biçimi mesnevidir çıktı. Siyasetname adı üstünde siyasetle ilgili bilgiler verecek. Bakalım bir eşek var idi zayıfı nizar, yük elinden katı şikeste vüzzar. Hocam eşek diyor, eşek ne siyaseti? Gah odunda gah sudaydı. Bazen oduna gider bazen su taşırdı. Dünü gün kahrı ile kısudaydı. Yani her gün kahreder, sıkıntı içindeydi. O kadar çekerdi ki yükler ağır, o kadar ağır yükler taşırdı ki teninde tüy bile kalmamıştı diyor. Hocam siyasetle hiçbir alakası yok. Bahsedilen eser hangi eser? Önemlidir. Lütfen bunu bilelim. Harname'den bahsediyor. Harname'yi Şeyhi 15. yüzyılda yazmış. Alegorik, sembolik bir eser ve Türk Edebiyatı'ndaki ilk fabıl örneği olarak da kabul edilir Harname. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bana yanlışı sordu. Güzel. Seyircilerle çevrilmiş bir alanda belli bir konu çerçevesinde yazılı bir metne kalınmadan oynanan oyuna orta oyunu denir. Öğretmenim orta oyunu bir yazılı metni yoktu. O yüzden bunlar doğaçlama oynanır derler. Doğaçlama. Hatta bazen tuluata dayalıdır derler. Bunları bilin. Tamam, belli bir alanda belli bir konu çerçevesinde yazılı metni kalınmadan oynanıyor. Tamam, burayı aldım. Oyunda dekor olarak Yeni Dünya, lütfen bilelim, Yeni Dünya adı verilen bir paravan ile dükkan denen bir tezgah ya da birkaç alçak iskemle kullanılabilir ki zaten geleneksel Türk tiyatrosu unsurlarında aksesuar yok denecek kadar azdı. Bu da doğrudur arkadaşlar. Oyunun oynandığı alanın adı palangadır. Bakın burada size hemen bir ipucu vereyim. Palanga, palanganın içinde ne vardır bakın? Alan vardır. Palanga alan. Buradan aklınızda kalsın, oyunun oynandığı alana palanga adı verilir. Bu da doğru. Oyunun iki baş kişisi Pişekar ile Kavuklu'dur. 10 numara hocam. İki ana karakter. 5. cümleye geldiğimde ki demek ki cevabım 5'miş. Belli bölümlerden oluşan oyunda ustalık gerektiren tekerlemeden oluşan giriş bölümünü belli bir olayın sergilendiği asıl bölüm olan muhavere bölümü izler. Hocam bir kere asıl bölüm, oyunun oynandığı bölüm muhavere değil. Hatta biz bunu şöyle aklımızda tutardık. Fasılın içinde bakın asıl var. Asıl oyunun oynandığı bölüm fasıl bölümü. O zaman burada bir yanlışlık var. Zaten muhavere bölümü de kendi içinde tekerleme ve arz var diye ayrılırdı. O zaman 5. öncülümde yanlışlık oldu. Tanzimat 1. dönem şiiriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tanzimat 1. dönem yani 1860 ile 1876 yılları arasını ben burada alabilirim.
Şiire hak, hukuk, hürriyet, kanun, vatan, millet gibi yeni kavramlar girdi. Özellikle Şinasi ve Namık Kemal'den buradan bahsedebiliriz. Divan şiirinin somut dünya algısının yerine ne? Somut dünya algısının yerine divan şiiri soyut bir edebiyat mıydı? Somut bir edebiyat mıydı? Divan şiiri soyut, halk şiiri somut bir edebiyat dönemiydi. Burada bir sıkıntı var. Daha soyut bir dünya algısı. Hocam burası yanlış oldu. Uzatmayalım. Divan şiirinde karşılaşılan parça güzelliği yerine evet burada bütün güzelliği geldi. Divan şiirinin gazel, kaside, terkibent gibi nazım biçimleri, özellikle Namık Kemal'in Hürriyet kasidesi vardı. Kullanılmaya devam ediyor. Divan şiirinde olduğu gibi aruz kullanılmaya yine devam ediyor. Ara sıra hece ölçüsüyle de şiirler yazan sanatçılar vardır diyebiliriz. Bu parçada söz edilen edebi dönem aşağıdakilerden hangisidir? Dönem Tanzimat, Servet-i Fecr-i Ati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet. Öncesinde de zaten ne vardı? Halk Divan vardı ve İslamiyet öncesi vardı. Şimdi sorudan hareketle, özellikle yine ipucundan hareketle gitmem lazım. Bakalım. Bu dönem sanatçılarının gerçeklerden kaçıp, bir gerçekten kaçma bakın. Nerelerden yakalayabiliriz? Göstereceğim size. Hayale sığınmaları, hayal yine burada önemli. Olduğu kadar eserlerinde de ortaya çıkar. Baskı rejiminin verdiği sıkıntıyla toplumdan uzaklaşmak, burası yine benim için önemli, için önce Yeni Zelanda'ya, daha sonra Manisa'da bir çiftliğe çekilip Robinson yaşayışına özendikleri bilinmektedir. Gerçekleşmeyen bu arzuları eserlerinde küçük ütopik hayallerle kendini gösterir. Pek çok şiir ve romanın adları, bakın hayal hakikat, yani hayal gerçek çatışmaları, hayal kırıklığı var. Eserler de bana vermiş. Mesela Hayal içinde Hüseyin Cahit Yalçın'ın önemli bir eseri. Devamında Mavi ve Siyah'ı kesinlikle bileceğiz. Kırık Hayatlar, bu eserler Halit Ziya Uşaklıgil'in önemli eserleri. Rubab-ı Şikeste Tevfik Fikret'in önemli bir eseri. Bahsedilen hayal hakikat çatışmalarının olduğu dönemde yine aynı zamanda ne oldu? Tabii ki Servet-i Fünun dönemi edebiyatı oldu. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimat döneminin ilk tiyatrolarından, ilki değil bak, ilk tiyatrolarından. Konusunu 53-56 Türk-Rus Harbi'nden alır. Namık Kemal, Musa Hulusi Paşa'nın Tuna kıyısındaki bir kaleyi, kale burada önemlidir. Komutasındaki 6000 kişilik Türk askeri ile Ruslara karşı kahramanca savunması ve büyük bir zafer kazanması hadisesinden ilham almıştır. Yazar bu tarihi olayı cepheye gidecek olan İslam Bey'i, bakın karakter de verdi bana, çok seven Zekiye'nin, İslam Bey ve Zekiye kesinlikle bilinmesi gereken karakterler, erkek kılığına girerek gönüllülerle birlikte cepheye katılması çerçevesinde edebi eser seviyesine geliştirerek zenginleştirmiştir. Anlatılan eser tabii ki Türk Edebiyatı'nda oynanan ilk tiyatro olan Vatan Yahut Silistre. Burada özellikle şair evlenmesi bizim yazılan ilk tiyatromuzdur. Şinasi'nin yazmış olduğu.
Diğer eserler Karabela, Zavallı Çocuk, Celalettin Harzemşah yine Namık Kemal'in tiyatrolarıdır. Önemlidir. Zavallı Çocuk özellikle Şefika ve Ata var orada. Yine önemli karakterler cebimizde dursun, lazım olur. Bu parçada aşağıdaki şairlerden hangisine ait bir şiirden söz edilmemiştir? Bakalım. Cenge giderken. Cenge giderken tabii ki Mehmet Emin Yurdakul. Devam. Şiirinden beri edebiyatımızda yansıması görülen Türkçülük anlayışı bir yandan akından akına. Hocam akından akına kimin? Yusuf Ziya Ortaç'ın. Bu da gitti mi? Gibi şiirlerle devam ederken bir yandan da Turan şiiriyle. Turan şiiri kimin? Tabii ki Ziya Gökalp. Ne kaldı? Orhan Seyfi Orhon ve Mehmet Akif. Devam edelim bakalım. Türkiye dışındaki Türkleri de kapsayan bir hedefe yönelir. Aynı zamanda Osmanlı'nın çözülmesiyle doğru orantılı olarak tarihin masallaştırılması, mitolojik motiflerin şiire girişi, Anadolu'nun masalsı bir mekan algısıyla işlenmeye başlanması yaygın olarak görülmeye başlar. Harika. Devam ediyorum. Altın Destan, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, bakın bu eser yine önemlidir. Çıkıyor çok fazla karşımıza. Orhan Seyfi Orhon'un eseri. O zaman Mehmet Akif Ersoy dışarıda kaldı. Mehmet Akif Ersoy'un özellikle Safahatı ve Manzum Hikayeleri, Küfe, Seyfi Baba gibi eserleri önemlidir arkadaşlar. Bu parçada söz edilen roman kahramanı aşağıdaki eserlerden hangisine aittir? Roman kahramanı hangisine ait? Halide Edip'in kahramanları Türk edebiyatına, kültürüne ve hayatına yeni bir kadın tipini kazandırmıştır. He, Halide Edip. Hocam bakıyorum. Hepsi Halide Edip'in eserleri, romanları. O zaman bir şey çıkaramadım. Devam edeyim. Sosyal hayatın içinde yer alan ve ona karşı duyarlı olan bu tipleme, sosyal hayatın içinde sorumluluk üstlenme, güç ve becerisine sahiptir. Sosyal hayat. Demek ki bu biraz daha sosyal içerikli bir roman olabilir. Bu kadın tiplemesi Rabia etrafında toplanacak karakterlerde dönemin getirdiği yeni şartlarla zenginleşerek varlığını sürdürür. Rabia'yı bana verdi. Harikasın hocam. Şimdi Rabia, daha sonra özellikle Peregrini, bakın burada yine önemli. Hatta Tevfik yine önemli karakterlerden arkadaşlar. Buraya Emine'yi de ekleyebilirsiniz. Bu karakterleri lütfen bilin, karşınıza çıkacaktır. Bahsedilen roman tabii ki Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek ve Vurun Kahpeye Kurtuluş Savaşı'nı işler. Unutmayın, Tatarcık da yine daha çok toplumsal konulu bir roman olarak geçiyor. Aşağıdakilerden hangisi özellikleri verilen bu anlayış doğrultusunda yazılmış bir eser değildir? O zaman benim buradan anlayışı ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Bakalım. Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışlarının işlendiği bir edebiyat dersinde şu bilgiler verilmiştir. Yazarların bağlı olduğu ideolojik düşünce yapıtlara yansımıştır. He, ideolojik düşünce 1.
İşçilerin, geçim sıkıntısı çeken dar gelirlerin dünyası ve köyden şehre göçün doğurduğu sorunlar. O zaman güzel köy var. Yine köy var. Toprak kavgaları, A köylü. O zaman bana hangi hikaye anlayışından bahsediyor? Tabii ki toplumcu, gerçekçi hikaye anlayışından bana bahsediyor burada. Kaan'ı Sabahattin Ali toplumcu. Sarı Sıcak Yaşar Kemal toplumcu. Sırça Köşk Sabahattin Ali toplumcu. Çamaşırcının Kızı Orhan Veli toplumcu. Yokuşa Akan Sular Mustafa Kutlu arkadaşlar biraz daha modernist bir hikayecidir. O yüzden cevabımız E seçeneği olur. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Şimdi hakim bakış açısı, diğer adıyla ilahi tanrısal bakış açısı ne olurdu anlatıcı kahramanın zihninden geçenleri bilirdi. Bakalım. Gece yarısını geçmişti ve sokak lambalarının altında hafif bir kar yağışı başlamıştı. Caddede yalnızca birkaç kişi kalmıştı. Onlar da evlerine dönmek için acele ediyorlardı. Adam montunun fermuarını yukarıya doğru çekti. Soğuğu bir nebze olsun engellemeye çalıştı. Adamdan bize bahsediyor. Cebinden çıkardığı kulaklıkların sesini biraz daha açtı. Böylece rüzgarın uğultusunu ve ayak seslerini bastırabiliyordu. Mesela radyonun sesini açmasındaki sebep rüzgarın uğultusunu bastırmak olduğunu biliyor olabilir. Devam edeyim. Yürüyüşünü hızlandırdı. Her adımda ayaklarının yere daha sımsıkı basmasını sağlayarak kaymamaya özen gösterdi. Aniden bir düşünce aklına geldi. Bak, aklına gelen düşünceleri de ben biliyorum. O zaman hakim bakış açısı vardır diyebilirim. Hocam gündelik hayat, evet adam yürüyor, onu anlatıyor bana. Hayattan bir kesit, kesit hikayesi, durum hikayesi diyebilirim ben. Akıcı ve anlaşılır bir dil var, rahatlıkla anlayabildim. Kahramanın psikolojik durumuyla betimleyici unsurlardan yararlandı. Hocam adamı bana sabahtan beri ne yapıyor? Betimliyor. İşte fermuarını yukarıya çekti, kulaklıklarını taktı, yürüyüşünü hızlandırdı, yere daha sıkı bastı. O zaman betimleme de var. Kahramanın psikolojisiyle ilgili herhangi bir bilgilendirme yok ve cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen yazara ait eserlerden biridir? Bakalım. Önce benim ne yapmam lazım? Yazarı bulmam lazım o zaman. Değil mi? Cumhuriyet sonrasında yetişmesine rağmen İstanbul dışına pek çıkmamış. İstanbul burada bir ipucu verdi. Daha çok Adalar, Beyoğlu'nun arka sokakları yine bir ipucu daha verdi ve kenar mahallelerine yönelir. Onun hikayelerinde çeşitli tipteki insanlar yer almasına rağmen bunlar küçük insan olma açısından ortak özelliğe sahiptir. Hocam balıkçılar, çocuklar, ev kadınları en çok dikkati çeken kahramanlardır. Zaman zaman kendi hayatıyla kahramanların hayatı birbirine karışır. Kelime hazinesi zengin, bol mecaz var, sıcak, samimi bir de şiir üslubu var. Hocam bahsedilen kişi tabii ki İstanbul, Beyoğlu, balıkçılar, çocuklar, kenar mahalleleri Sait Faik Abası Yanık. Sait Faik Abası Yanık biliyoruz ki Durum Çehov hikayesinin en önemli temsilcilerinden birisidir. Baktığımda Semaver önemli bir hikaye kitabıdır Sait Faik Abasıyanık'ın. Ortadaki Adam Mustafa Kutlu, Yaz Yağmuru Abdullah Efendi'nin Rüyaları Ahmet Hamdi Tanpınar, Mendil Altında Memduh Şevket Esendal, Korkuyu Beklerken de Oğuz Atay'ın eseridir. Verilen açıklamalar arasında aşağıdaki yazarlardan hangisine ait bir bilgi yok? Yazın hayatına 28'de başlayan yazar, Yedi Meşalecilerin Ceviz Yesek mi diye bunları kodluyorduk. Tek hikaye yazarı. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Yedi Meşalecilerin hikaye yazarı Kenan Hulusi Koray. Bakın H'den hikayeci, hatta korku hikayecisidir. Göl İnsanları adı altında kitaplaştırdığı hikayelerinde köy merkezli toplumsal meseleleri ele almıştır. Ve hocam Kemal Tahir'den bana bahsetti. Hikaye kitabıdır Kemal Tahir'in Göl İnsanları. Sürgün olarak gittiği Bodrum'da bulunduğu uzun yıllar boyunca kendini bir taraftan tabiata ve denize verirken diğer taraftan da bu dünyanın hikayesini yazmış. Yine Sünger Avcıları burada önemli. Cevat Şakir Kabaağaçlı, diğer adıyla Halikarnas Balıkçısı. Hikayelerinde bireyin iç dünyasını öne çıkaran yazar ilk kitabı Oğlumuz, yine Yarın diye bir şey yoktur'u da var. Tarık Buğra. Cevabım C seçeneği Bilge Karasu oldu. Bilge Karasu'nun Troya'da Ölüm vardı. Yine Göçmüş Kediler Bahçesi gibi hikayeleri, hikaye kitapları vardır arkadaşlar. Bu parçada söz edilen akım aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum şimdi. İlk metinlerden itibaren hareketin amacı mevcut gerçekliği ve mantığı dışlayıp düşselliği, rastlantıyı ve imgelemi kutsamak olarak belirtilmiştir. Şu düşselliği bir alayım. Akımın temsilcileri bastırılmış duyguların yanı sıra yaratıcı potansiyelin kaynağı olarak gördükleri gerçeğin henüz keşfedilmemiş boyutlarına bak bak, bilinçaltı, düşler, çılgınlık, bunlar zaten anları beklerdi. Anlar, özellikle işte bilinçaltının ortaya çıktığı anlar. İşte sarhoşluk, rüyalar, ateşli hastalıklar, güzel. Bunun için mizahtan, rüyalardan bakın, olağanüstü ögelerden, otomatik yazı tekniğinden de yararlandılar. Burada bahsedilen akım tabii ki sürrealizm akımı. Ekspresyonizm, şu K'den aklınızda kalsın, dışa vurumculuk. Parnasizm şiirde ve şiirde mükemmeliyetçiliği savunur. Sembolizm, semboller, ahenk önemlidir yine. Egzistansiyalizm varoluşçuluktur arkadaşlar. Ve dediğim gibi cevabımız A seçeneği olur.